Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın size verdiği helal ve güzel rızıktan yiyip için ve eğer yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız, O'nun nimetine de şükredin. Ebu Hüreyre'nin radıyallahu anh anlattığına göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez. Allah'ım, beni bağışla, bana hidayet nasip eyle, bana rızık ver, beni afiyette daim eyle ve bana merhamet et.